Merhabalar, hoş geldiniz. Bugün ketojenik beslenme hakkında, diyet hakkında bilgi vereceğim. Genel olarak diyette nelere dikkat etmeliyiz, içeriğinde neler var, işte ne kadar zaman uygulamamız gerekiyor, yaptığımızda ya da kimler yapmalı, kimler yapmamalı onlardan bahsedeceğim. Şimdi bizim beslenmede, beslenme metabolizmasında öncelikli olarak her zaman karbonhidratlar enerji için kullanılır. Daha sonrasında yağ grubu, en sonda protein grubu kullanılıyor. Yani biz karbonhidrat tükettiğimizde onları karbonhidrat yediğimizde vücudumuz onu metabolize ettiğinde bittiği zaman ya da bitmeye yakın yağ grubu devreye giriyor ve yağ yakmaya başlıyoruz. En sonunda da hiç yağ grubu kalmadığı zaman protein aslında yakılmaya başlıyor ve son zamana kadar protein vücutta daha çok böyle kalır. Yani vücutta protein olması istenir. Çünkü protein yakıldığı zaman vücut aslında bir nevi kendi kendini öldürüyor demektir. Yani kaslarda protein biriktiği için haliyle kişinin yaşamının son evresinde protein yakımının olmasını istiyoruz. Tabii ki diyette de bazı zamanlarda minimal kas kayıpları olabiliyor aç kaldığımızda. Bu yüzden de belli başlı şeylere dikkat etmemiz gerekiyor. Onlardan da bahsedeceğim. Yani öncelikli olarak karbonhidrat tüketiyoruz ve tükettiğimizin sonunda karbonhidratları yakmaya başlıyoruz. Sonrasında da yağ grubu devreye giriyor. İşte ketojenik diyette de bu karbonhidrat grubunu çıkarttığımızda devreye direkt yakım için yağ grubu gelmiş oluyor. Hal böyle olunca da yağın yakılımından sonra da bir takım ürünler ortaya çıkıyor. Biz buna keton cisimcikleri diyoruz. Keton cisimcikleri direkt karaciğerde üretiliyor. Beyin direkt çünkü glikoz kullandığı için keton cisimciklerini karaciğerde üretilmesi ve o şekilde kullanması gerekiyor. Yani ben direkt bir zeytinyağı tükettiğimde beynim o zeytinyağını direkt kullanamıyor. Önce karbonhidratlar yıkılır, glikoz kullanıyor. Daha sonrasında da en sonunda karaciğerde yağ yakımı olduğunda, yani yağ dokumuzdaki yağ yıkımı gerçekleştiğinde keton cisimlerine çevriliyor. Sonra beyin keton cisimlerini kullanmaya başlıyor. Yani beynimiz aslında enerji yakıtı olarak birinci olarak glikoz kullanıyor. Zorda kalınca, aç kalınca kendini yaşatmak için keton cisimciklerini kullanmak durumunda kalıyor. Aslında vücudumuzda, yaşamda böyle en son beynin fonksiyonlarını yitirmesi istenir. Çünkü beyin en önemli organımız olduğu için her zaman beyni vücut en son fonksiyonlarını yitirecek şekilde metabolizmasını ayarlar.
Şimdi sonrasında bizim normalde bir beslenme piramidimiz var. Yani sağlıklı beslenmede %55-30 civarı karbonhidratlardan gelmesi lazım. %10-15 civarı proteinden gelmesi gerekiyor enerjinin. %25-30 da yağ grubundan gelmesi gerekiyor. Biz bu ketojenik diyette karbonhidrat grubunu çıkarıyoruz. Büyük çoğunluğu zaten yağdan oluşuyor. Neredeyse %70-75'e varana kadar bir yağ tüketmemiz gerekiyor. Yine protein aşağı yukarı aynı şekilde maksimum %20 olacak şekilde yağ grubu, protein grubu tüketebiliriz. Ama karbonhidratlar çok çok az. Yani %5 oranı gibi oran gitgide düşüyor. Bu nedenle bu diyeti yapması bir tık bizim günümüze göre çok zor. Çünkü neredeyse sabah, öğle ve akşam tamamıyla yağ grubu tüketmem gerekiyor ve gerçekten şöyle düşününce hiç kolay bir diyet değil. Hatta çoğu kişi ketojenik diyet yapıyorum diyebilir ama baktığınızda ketojenik olmayabilir. Çünkü ketojenik diyetin temelinde protein yoktur, yağ vardır. Yani sürekli köfte yiyerek ketojenik diyet yapamayız. Tamamıyla yağ grubundan besinlerin olması gerekiyor. Şimdi bu yağ grubundan besinlere geçmeden meyve ve sebzelerden bir tık değil. Çünkü hiç sebze yok mu, hiç meyve yok mu ya da ne kadar karbonhidrat var bu diyette diye soracak olursak 20 gramı geçmiyor. Yani temel olarak günlük alacağım karbonhidrat 20 gram olmalı. Bu da ne demek? İşte bir dilim ekmek, belki çok az bir sebze demek. Hatta ekmeği direkt ekarte ediyoruz aslında. Direkt işte 1-2 porsiyon sebze, belki bir tane meyve şeklinde kaloriye oranla kıyaslıyoruz. Haliyle sebze ve meyveden tamamıyla kısıtlı bir diyet demek bu. Ve gerçekten bir takım zorlukları da var bu nedenle. Onlardan bahsedeceğim. Yani ben bu diyette ekmek grubunu, sebzeyi, meyveyi kullanamıyorum. Süt grubunu pek kullanamıyorum. İşte bir fasulye, bir patates gibi nişasta grubunu kullanamıyoruz. Tamamıyla et ve yağlı etler tamamıyla. Yani derili, yağlı etler tüketiyoruz. Peynir tüketebiliriz çünkü biz bunu protein grubunda alıyoruz. Avokado gibi yağlı ürünler olabilir. İşte yumurtanın sarısını bol tüketebiliyoruz. Keza mayonez falan bu diyette çok öncelikli. Ev yapımı zeytinyağlı mayonezler kullanılıyor. İşte balıkta, tavukta, köftede herhangi bir sıkıntı yok miktarına tükettiğimiz sürece. Meyvelerden de sadece daha çok şekeri düşük olduğu için orman meyvelerini kullanabiliyoruz. Bunlar ne? Ahududu, böğürtlen gibi, yaban mersini gibi kırmızı ve mor renkli meyveleri kullanabiliyoruz. Yani başlıca birincisi hayvansal kaynaklı proteinler. İşte et grubu, tavuk, balık vesaire. İkincisi yağ grubu, fındık yağı, ayçiçek yağı olabilir, tereyağı, zeytinyağı olabilir, sade yağ olabilir, Hindistan cevizi yağı. Yani Çörek otu yağı olabilir, aspir yağı olabilir, keten tohumu yağı olabilir. Yani yağ grubunda olan çoğu ürünü kullanabiliyoruz zaten. Süt grubunda da sütten ziyade daha çok tereyağı ya da yağlı yoğurtlar, yağlı sütler, belki işte manda sütleri gibi olabilir, manda yoğurtları gibi olabilir. Tamamıyla yağ kaynaklı ürünleri kullanıyoruz. Sebzelerden de işte yeşillik, domates olabilir, kabak olabilir, brokoli, karnabahar gibi karbonhidratları daha düşük, işte lifi bir tık daha böyle yüksek olan sebzeleri kullanabiliyoruz. Genellikle de salata şeklinde, çünkü üstüne yağ ilave edebildiğimiz için salata şeklinde ketojenik diyetlerde kullanıyoruz. Yine belli başlı yağ grubu en yüksek olan besin ögelerimiz de bizim besin grubumuzda kuru yemişler. Ama bunları tabii ki trans yağ olmayacak şekilde, yani kavrulmamış, çiğ şekilde tüketmemiz gerekiyor ve tuzlanmamış olması gerekiyor. Bu fındık olabilir, işte çiğ badem olabilir, ceviz olabilir, kaju olabilir. Tamamıyla kuru yemişleri bu diyette bol bol ara öğünlerde tüketebiliyoruz. Sonrasında meyvelerde işte dediğim gibi limon ve mor ve kırmızı renkli orman meyvelerini kullanabiliyoruz. Bunun haricinde nişastası çok yüksek olan, çok şekerli ve çok tatlı meyveleri tüketemiyoruz. Ketojenik diyet neden yapılır? Ketojenik diyetin aslında yapılmasının nedeni, yani ortaya çıkış nedeni epileptik çocuklar. Çünkü epileptik çocuklarda bazen nöbetler bir türlü engellenemiyor ilaçlarla. Haliyle nasıl yapalım diye bir yöntem arayışına girmişler eskiden ve ketojenik diyeti bulmuşlar. Aslında çocuklar üzerinde denenen bir diyet. Neden? Çünkü beyin glikozu değil de keton cisimlerini kullandığında daha çok böyle bilişsel fonksiyonlarda iyileşme olduğu görülmüş. Yani nöbetler azalmış. Alzheimer'da aynı şekilde unutkanlıklar birazcık daha gerilemeye başlayabilir ya da oluşum potansiyeli azalabilir. Unutkanlıklar birazcık daha giderilmiş olabilir ya da herhangi bir beyinsel başka hastalıklar varsa, bu işte MS olabilir, ALS olabilir. Bu tarz hastalıklarda gerileme olduğu bulunmuş. O nedenle aslında ketojenik diyet ortaya çıkmış. Ama bizim tabii günümüzde bir tık daha zayıflama amaçlı kullanılabiliyor. Çünkü neden? Biz genellikle karbonhidrat tüketmeyi seven bir toplumuz. Yani işte bir orada ceviz mi var, tatlı meyve mi var, tatlı meyveyi seçeriz. Ya da orada yağsız pişirilmiş bir et mi var, yoksa işte döner mi var vesaire, dürüm mü var, onları tercih ederiz. Bu yüzden aslında kullanılıyor ama asıl çıkış nedeni gerçekten bambaşka. Burada Önemli olan aslında neden yapmak istediğimiz, eğer işte Alzheimer varsa ailenizde, işte MS gibi hastalıklar varsa ailesi ya da beyin tümörü varsa tamam. Bu şekilde hani normal olabilir, kullanabilirsiniz ama hiçbir rahatsızlığınız yoksa, genetik de bir altyapınız yoksa çok da ketojenik diyet yapmaya gerek yok. Çünkü dediğim gibi bu diyet çok zor bir diyet. Normalde karbonhidratı çok kısıtlı. Ben tam tersi yüksek protein tükettiğimde keton durumundan çıkmış oluyorum. Yani diyelim sabah kahvaltısında tamamıyla yağ grubu tükettim. Öğlen et yedim. Bu ketojenik diyet olmuyor maalesef. Yüksek proteinli yağlı bir diyet yapmış oluyorsunuz. Bu nedenle yapımı çok zor bir diyet. Burada beyinden ziyade karaciğerin işlevi de çok önemli. Çünkü yağ grubu vücutta sindirilmeye başladığı zaman ve yağ depomuz harcanmaya başladığı zaman karaciğer bunu keton cisimlerine çeviriyor. Yani bu diyette en çok yorulan organımızdan biri de karaciğer olmuş oluyor. Bu nedenle bazı sağlık problemlerinde, yani karaciğer yağlanmanız varsa, karaciğer toksisitesi varsa, karaciğer enzimleriniz AST ve ALT yüksekse kesinlikle bu diyeti yapmamanız gerekiyor. Şimdi sonrasında bir de yararlarından bahsedecek olursak, evet yağ yakımı hızlı olabilir ama diyetin kalorisinin çok iyi ayarlanmış olması lazım. Düşük kalorili diyete girdiği zaman ve tamamıyla yağlı beslendiğiniz zaman bu eşittir protein kaybı demek. Biz bunu çoğu ketojenik diyet yapanlarda görüyoruz. Protein kaybı da ne demek? Kas kaybı demek. Kas kaybı olması sizi yorgun düşürür, halsiz düşürür. Saç kayıpları görülebilir, tırnaklar çok kolay kırılmaya başlar, gözleriniz iyi görememeye başlar. Bu nedenle muhakkak diyette protein kaybı yapmamanız gerekiyor. Bu diyetin bir diyetisyen tarafından planlanması önemli. Çünkü sizin kalorinize göre size göre ayarlanması lazım. Yani normal bir işte hazır diyeti yaptığınız zaman size göre ayarlı değilse haliyle bu diyet yararından çok zarara geçer. Ama iyi planlandığı zaman yağ yakımını destekler. Çünkü hiç karbonhidrat yok. Hiç tatlı tüketmediğinizde zaten normalde de kilo veriyoruz. Kas kütlesini eğer iyi planlarsak diyeti koruyabiliriz. Ama iyi planlamazsak maalesef kas kütlesini koruyamayız. Sonra tip 2 diyabette de diyetin birazcık başarılı olduğu görülmüş. Çünkü diyabette insülin zaten çok vücutta yüksek ve çok insülin kullanılır. Habire çünkü onlar tatlı istekleri olur, tatlı yemek isterler. Sürekli işte pirinç, makarna severler. Haliyle bunları kestiğimizde insülin düşmeye başladığı zaman tip 2 diyabette olumlu geri dönüşler olabiliyor. Bir de polikistik over sendromunda da temelinde insülin direnci olduğu için o hastalığın yine iyileşmeler görülebiliyor. Yani karaciğerde bir sıkıntı olmadığında, ALS, Alzheimer, epilepsi, beyin tümörleri, polikistik over sendromu, tip 2 diyabetliler ya da çok obez olup iyi planlanmış bir diyetle, ketojenik diyetle kilo vermek isteyen obezler bu diyeti kullanabilir. Yani birkaç tane sağlık problemin içinde bunlar yer alabilir. Ama bunun dışında bazı durumlarda ters etki yaratabiliyor. Mesela tip 1 diyabette tamamıyla ara öğünlü beslenmemiz lazım ve belli bir karbonhidratın günlük olması gerekiyor. Yani tip 1 diyabette ketojenik diyet maalesef olmaz. Hamile ve emziren kadınlarda bu diyeti yapamayız. Sonrasında böbrek rahatsızlıkları olanlar, mineral dengesi, vitamin ve mineral dengesinde anormallik olanlarda maalesef bu diyeti yapamıyoruz. Yani genel olarak bunun haricinde sağlıklı bir bünyesi varsa kişinin bunu yapabilir ama dediğim gibi kolesterol yüksektir, karaciğer yağlanması vardır, işte gebedir, emziriyordur, tip 1 diyabeti vardır, hipoglisemisi vardır, sürekli şekeri düşüyordur, glikozu hiç almadığım için bu diyette bu kişilerin bu diyeti yapmaması gerekiyor. Şimdi yağ grubuna gelecek olursak, tamam ketojenik diyet yapıyorum, sürekli böyle yağlı ürünler yedim, habire tereyağı tüketiyorum, margarin tüketiyorum. Bu da tamamıyla sizi yanlış bir diyet yapmaya sevk eder. Ne yapacağız biz burada? Daha çok işte zeytinyağı, tereyağın organik olanını bulmaya çalışacağız. Daha çok böyle fındık yağı, ayçiçek bunları kullanabiliriz. Ama ana yağ her zaman zeytinyağı olması daha iyi bizim için. Hindistan cevizi yağı kullanabilirim. Keten tohumu yağı kullanabilirim salatalara. Yani sağlıklı yağlar olması lazım ve muhakkak bunların da soğuk sıkım olması gerekiyor. Normal aldığım yağlar aslında sağlıklı değil. Üzerinde soğuk sıkım yazması lazım ve yağları pişirirken de yakmamamız gerekiyor. Çünkü dumanlandığı zaman ya da kahverengi küçük böyle noktalar oluşur yağ yaktığımız zaman. O şekilde olduğu zaman o yağ tamamıyla çöp bizim için. Yani damar tıkanıklığı yapabiliyor. O nedenle çiğ olarak yağları tüketmek her zaman daha iyi aslında. Yani belli başlı olarak sağlıklı yağlar tüketiyoruz. İşlenmiş ürünlerden bu diyeti yaparken uzak duruyoruz. İşte şekerlemeler de dahil. Fazla meyve sebze tüketmekten uzak duruyoruz. Alkol aynı şekilde tamamıyla ketondan çıkartır bizi. Yani keton oluşumunu engeller. Ben alkollü ürünlerde tüketmememiz gerekiyor. İşte kök sebzeler, kuru baklagiller de karbonhidratı yüksek olduğu için tüketmememiz lazım. Şimdi örnek verecek olursak diyelim sabah kahvaltısı yapacağım. Tamamıyla işte zeytin, ceviz bol bol yiyebilirsiniz. Hatta küçük kaselerde yiyebilirsiniz.
Avokado kullanabiliyorsunuz çünkü yağ grubu olduğu için. Yumurtanın sarısını bol tüketebilirsiniz. İşte 1-2 tane yumurta sarısı vesaire. Yumurta beyazı daha çok proteinlidir. Yani 1-2 beyazını yiyebilirsiniz ama temel olarak sarısı önemli. Yağlı peynirler kullanabiliriz. İşte kaşar peyniri, dil peynir gibi olabilir, ezine gibi olabilir. Çok hafif böyle çok az bir belki bir avuç içi kadar yeşillik olabilir. Ara öğünlerde kahve tüketebilirsiniz. İçine muhakkak böyle 1-2 tatlı kaşığı Hindistan cevizi yağı ilave edebiliriz. Kuru yemiş bol bol işte 1-2 avuç tüketebiliyorsunuz. Çünkü başka bir seçeneğimiz olmuyor bu diyette. Akşam da ızgara yapılmış, haşlama, buğulama yapılmış işte bir balık olabilir, tavuk olabilir. Etli, yağlı olanlardan seçeceğiniz şekilde yağlı bir somon olabilir. İşte tavuğun yağlı kısımları olabilir. Bunları tüketebiliyoruz. Yine akşamdan sonrasında da diyelim işte salatanın içine kuru yemiş ilave edebiliriz. Yine zeytinyağı vesaire bunları koyabiliyoruz. Maksimum 1-2 tane, belki 2'ye çıkmaz yani bir tane meyve tüketme hakkınız var. Onu da zaten mor ve kırmızı orman meyvelerinden kullanmamız gerekiyor. Şimdi zararların açısından bakacak olursak karbonhidrat hiç olmadığı için biz karbonhidratlardan B grubu vitaminlerini alıyoruz. Haliyle bu ne demek? Hiç B grubu vitaminleri yok. İşte folik asit düşer sebze olmadığı için. B1, B2 düşer. Bu da ne demek? Eşittir sinirlilik, huzursuzluk, depresyon demek. Kişiler zaten diyette karbonhidratı kıstığımız için normal diyetlerde daha çok böyle agresif olurlar. Diyet yapanlar her zaman daha çok sinirlidir. Ketojenik diyette bu iki katı olur. Çünkü neredeyse hiç sebze de yok. Biz en azından diyetlerde sebze meyveyi öneriyoruz. Haliyle ne olacak? Çok fazla böyle sinirlilik olabilir uzun dönem ketojenik diyet yaptığınızda. B grubu vitaminleri takviye almanız gerekebilir. Muhakkak bir hekime danışmanız gerekebilir. Zaten bu diyeti bir kronik hastalığınız varsa ve yapmak istiyorsanız muhakkak bir hekime danışmanız, hekimin bir kan tahlili yapması gerekiyor. Öncesinde eksik vitaminler varsa onların muhakkak yerine konulması gerekiyor. Aynı zamanda diyet yaparken de bu grup vitaminleri, B grubu vitaminlerini kullanmanız gerekebilir. Magnezyum düşebilir. Çünkü ister istemez karbonhidratları kısınca magnezyum da düşebiliyor. Bunlara bakmak gerekebilir. C vitamini neredeyse hiç alamıyoruz. C vitamini her gün tüketmeniz gerekebilir. Çünkü sebze ve meyve olmadığı zaman haliyle C vitamini de alamamış oluyoruz. En önemli şey de hani B grubu ve C vitaminlerini geçtim. Lif çok önemli. Yani bağırsaklarımız yeterli sebze ve meyveyi yiyemezken çok böyle rahat sistemi çalıştıramıyor ve kabızlık oluşuyor.
Habire bir şişkinlik olabilir. Sürekli böyle, hatta tam tersi ishal de olabilirsiniz. Çünkü sürekli yağlı bir şeyler tüketiyoruz. Günlük normalde 2 kez tuvalete çıkmamız gerekiyor. En az minimum çıkmamız gerekiyor ama haftada 3 gün hiç tuvalete çıkmayanlar oluyor. Bu da haliyle kabızlık şeklinde kişiye geri dönüyor. Bu yüzden lif grubunu maalesef alamıyoruz. Belki keten tohumuyla destekleyebiliriz ketojenik diyette ama liften kısıtlı bir diyet. Bu nedenle de bağırsaklar gerçekten çok ciddi bir şekilde etkileniyor. Belki ekstra işte lif takviyesi olarak hani kişiler alabilirler ama genel olarak kabızlık görülebiliyor. Sinir sisteminde sıkıntılar, yani depresyon görülebilir. Sürekli böyle stresli olabiliriz. Şu birazcık da böyle odaklanmada güçlük olabiliyor. Yani biliş fonksiyonlarında azalma olabiliyor. Çünkü hiç karbonhidrat yok. Biz bir çikolata yediğimizde nasıl mutlu oluruz, kendimize geliriz. Haliyle sürekli yağ grubu olunca o şekilde de dönüşler olabilir. Sonrasında karaciğere çok fazla yüklenince haliyle karaciğer yağlanması da olabilir. Vücudunda olmadığı zaman kişilerin bu diyeti yaptığımızda karaciğer yağlanması olabiliyor. AST ve ALT değerleri yükselebiliyor. Kolesterol yükselebilir, iyi kolesterol düşebilir. Ama bu birazcık iyi kolesterol hani halsizlikle de alakalı. Hareket etmeyince iyi kolesterol düşer. C vitamini almayınca iyi kolesterolümüz düşer. Yani karaciğeri çok etkiliyor. Damarlardaki kötü, kötü kolesterolü yükseltebilir, kabızlık yapabiliyor, halsizlik ve depresyon, şuurda böyle bulanıklık yapabilir. Dinlersiniz ama çok anlamayabilirsiniz. Bu şekilde vücutta yan etkileri de olabiliyor. Şimdi biz aslında ketojenik diyeti maksimum diyette bazen durma noktaları olur. Yani kilo veremediğimiz yerler olabiliyor. Çok normal çünkü direnç oluyor. Bazen kilo sabit kalır. Daha sonrasında azalmaya tekrardan geçer. İşte o sabit kaldığı dönemlerde ketojenik diyeti uygulayabiliyoruz. Ama maksimum 1-2 haftadır. Hadi diyeti daha uzun yapmak istediğiniz bir aydır. Ama bir ayın sonunda artık değerlerde yükseklik olmaya başlar ve muhakkak uzun süre yapmak istiyorsanız bir hekime danışıp kan tahlillerine, karaciğer enzimlerine, kolesterollere baktırıp o şekilde bu diyeti devam ettirmemiz gerekiyor. Ama dediğim gibi yani bir aydan fazla bu diyeti önermiyoruz. Küçük küçük haftalıklar halinde yapabilirsiniz. O şekilde herhangi bir eksiklik olmaz. Yani bir hafta hiç karbonhidrat tüketmezsem, yani %5 gibi karbonhidrat tüketirsem bir sıkıntı olmaz. Ama bir haftanın sonunda eksiklik olarak bize geri dönmeye başlar.
Biz bundan ziyade her zaman şu an dünyanın en sağlıklı beslenmesi olarak Akdeniz beslenmesini öneriyoruz. Şu an dünyada birinci Akdeniz beslenmesi. Burada da bizim neredeyse beslenmenin temelinde, piramitte sebze ve meyveler var. Tahıllar da değil. Yani ekmek grubu, bulgur vesaire de değil. Sebze ve meyve grubu var. En az 2-3 porsiyon sebze, 2-3 porsiyon meyve tüketmemiz gerekiyor. Bu Akdeniz beslenmede de tam tersi. Tahıllar daha sonra yer alır. Önce sebze meyve tüketilecek. Tahıllar tüketilecek. Et grubu çok çok nadirdir. Hatta kırmızı eti ayda bir tüketmemiz gerekiyor bu diyette. Haftada 1-2 gün mesela 1-2 maksimum 3 gün et yememiz gerekiyor. Daha çok böyle sebze ve meyveden zengin ama her gün mesela Akdeniz diyette balık vardır. Yani balık beslenme aslında piramidinin sebze meyveden sonra resmen o ara tabakasını oluşturur. Yani daha çok böyle sebze meyve ağırlıklı 1-2 haftada 1-2 gün olacak şekilde balık, ayda bir gün olacak şekilde kırmızı et tüketebiliriz ve ana yağ her zaman zeytinyağıdır. Zeytin çünkü Akdeniz bölgesinde olduğu için zeytin üretimi der ki bu diyet her zaman işte sebzelerinize zeytin ekleyebilirsiniz. Fındık kullanabilirsiniz. Zeytin ve fındık iki önemli Akdeniz beslenmesinin temelidir bunlar. Temel besin ögeleridir. Bunları kullanabilirsiniz. Yani ketojenik diyetten ziyade kilo vermek istiyorsak Akdeniz beslenmesi, bol sebze ve meyveli olan beslenme tarzını öneriyoruz şu an. Şimdi sorularınız varsa onları alabilirim. Birinci sorudan başlayayım. Ketojenik diyet yaparken nelere dikkat edilmeli? Ketojenik diyet yaparken birincisi su tüketimine çok dikkat etmeliyiz. Çünkü ister istemez sürekli böyle yağlı şeyler yiyince susama hissi de çok olmuyor. Bu nedenle muhakkak günlük 2-3 litre arasında su tüketmemiz gerekiyor. İkinci olarak söyleyebileceğim şey protein tüketimi. Protein tüketimini çok, çok aştığınız zaman otomatik olarak vücut o keton üretme sürecinden çıkar ve ketojenik diyet yapmamış olursunuz. Bu nedenle proteinleri de muhakkak miktarında, yani beslenme ve diyetetik uzmanının size önerdiği miktarda tüketmeniz gerekiyor. Sürekli protein tükettiğinizde de ketojenik diyet yapmış olmazsınız. Ketojenik diyette yasaklar öncelikle sebze ve meyve, nişastalı ürünler, kuru baklagiller, işlenmiş karbonhidratlı ürünler yani şekerli ürünler, işte paketli ürünler, çikolatalar, şekerlemeler gibi bunları tüketmememiz gerekiyor.
Kimler yapamaz diye bir soru var. Ketojenik diyeti 1. Hamile olanlar, 2. Emzirenler, 3. Kolesterol yüksekliği olanlar, 4. Karaciğerde bir sağlık problemi olanlar, karaciğer yağlanması ya da sirozu olanlar, bunlar yapamaz. Tip 1 diyabet olanlar ya da hipoglisemisi olanlar, sürekli şekeri düşenler ketojenik diyeti maalesef yapamıyorlar. Bir de böbrek hastaları, yani vitamin mineral dengeleri iyi olmayanlar, sürekli potasyumu yükselenler, kalsiyumu düşenler, işte magnezyumu düşenler ya da magnezyumu yükselenler ketojenik diyet yapamazlar. Ketojenik diyet kaç günde etkisini gösterir? Ketojenik diyet 3 günde hemen etkisini göstermeye başlar. Çünkü 3 gün hiç glikoz tüketmediğinizi varsayın. İster istemez hemen ketona geçmeye başlarsınız. Hatta 24 saattir bu. 24 saat aç kaldığımız zaman idrarda hemen keton cisimcikleri kan tahlilinde, idrar tahlilinde görülmeye başlanır. Kaç gün uygulamalı? Maksimum 7 gün diyorum ben. Daha uzun uygulamak isterseniz bir ayı geçmeyecek şekilde uygulayabilirsiniz. Ketojenik diyette kalori takibi yapılmalı mı? Evet, yapılmalı. Çünkü kalorinin altına düştüğüm zaman mesela bazen hastalık dönemleri olur, iştahsızlık dönemleriniz olur. Kalorinin altına başladığınız zaman başlarsınız. Yağ yakmazsınız, o da hiçbir işe yaramaz. Ketojenik diyet sürekli yapılabilir mi? Şöyle, eğer epilepsiniz varsa, kontrol altına alınamıyorsa ilaçla, evet, yaklaşık 3-4 seneye kadar yapılabiliyor. Ama bu bizim normal bildiğimiz sağlıklı insanlar için değil. Yani herhangi bir sağlık probleminiz yoksa sürekli yapmanızı tavsiye etmiyoruz. Ketojenik diyette meyve yenir mi? Evet. 20 gram proteini, 20 gram karbonhidratı geçmeyecek şekilde meyve yiyebilirsiniz. Mesela diyelim bir çay bardağı kadar işte yaban mersini, ahududu, böğürtlen gibi mor ve kırmızı meyveleri tüketebiliyorsunuz ama meyve yediğinizde sebzeye çok az bir yer kalmış olur. Yani maksimum şöyle söyleyeyim, bir avuç gibi, belki yarım kase gibi çok az bir marul salatası tüketebilirsiniz. Ketojenik diyet sadece kilo vermek için mi? Hayır. Tamamıyla beyinde bilişsel fonksiyonları bozulmuş kişiler için bu diyet uygulanabilir. Yani işte Alzheimer'a yatkınlığınız olabilir, unutkanlığınız olabilir, MS'iniz olabilir, beyinle ilgili nöbetleriniz olabilir. Bu tarz durumlarda ketojenik diyeti yapabilirsiniz. Şimdi dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bu haftaki canlı yayınımız sona erdi. Yayınımıza Facebook ya da YouTube üzerinden tekrar izleyebilirsiniz. Sağlıklı günler dilerim.